In the corner still, we are glued to the morning break. Now we go banana in a sugar shake. Bring the bass up, make a blast the block. Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and stars. Sim salabim namanor. Bim bim sala kicking dreadlock style. At the reflection from a disco ball. May have rubber till I drop and fall. Pump up, bumblebee, sweaty, honey.
Da başarılar diliyoruz. Sarı lacivertli taraftarlar onları ayrı bir gözle izleyeceklerdir hiç kuşkusuz. Nani'nin ortası, kale sahası, gol pozisyonu. Dokunamadı Raul Mel. Sonra yine bir problem yaşadı, uzak kaldı formasından. Henüz ilk dakikalarda işte böyle ilk dakika içinde gole yaklaştı. Meireles'le Fenerbahçe Fernandao indirdi. Tan Alves, Ba ileri çıkan isimler. 2, 4, 5 oyuncu Fenerbahçe'de. Rakip ceza sahasında orta geldi. Bir kafa. Karambol ikinci hamle. Nani. Atak devam edecek Fenerbahçe adına. Hasan Ali Kaldırım bir kez daha Nani ile oynadı. Ceza sahasında 4 Fenerbahçeli, orta geldi. Kafa. İşte Nani'nin kafa vuruşuyla gole böyle yaklaştı Fenerbahçe. Luis Nani
Yaptı yaptı ve en sonunda da son derece önemli bir gol pozisyonuna girdi. Ya burada yaptıkları her şey doğruydu.
Bu nasıl takip etti? Ters tarafta bomboş kaldı. Şener'in kanadında Yusuf.
Tabii çok tehlikeli.
Savunmadan geri geldi top. Meireles'in baskısı var. İyi sıyrıldı Sıddık. Bir ikinci çalım ama kaptırdı topu. Şimdi Mehmet Topuz. Mehmet! Mükemmel bir gol attı. 31. dakika Mehmet'le denge bozuldu.
Kayseri'deki günlerini hatırlatan bir vuruş yaptı hakikaten. Bu tarz gollerini çok...
Top. Mehmet Topuz bir anda bir ikram buldu önünde. Ceza sahası dışından çok sert ve çok düzgün vurdu. Ve 90 diye tabir ettiğimiz bölümde ağları havalandırdı.
Ya maçın en baş...
Kaybı da Amed Sportif'ten. Yine bir ara pası Nani'nin bulunduğu bölgeye Fernando top istedi. Fernando! Fenerbahçe farkı ikiye çıkartıyor. Yine kaptırılan bir top Amed Sportif'ten. Nani aldı.
Meireles'in buradaki pası da son derece doğru. Bak iki oyuncu var. İki oyuncudan topu kurtarıp Fernando'yu topla buluşturdu.
Her iki golde de kaptırılan, çıkarken kaptırılan topların bedelini ödedi açıkçası Amed Sportif takımı.
Aynen. Bir takımın en zayıf anı zaten tam atak yapacağız diye zanneder.
Kanadı oynadı. Şener'den ceza sahasında Fernando üstten dışarı out.
Bursa
Abdullah'a, Sıddık Abdullah'tan top istemişti. Abdullah yeniden Ercüment'e döndü. Ferdi, Mansur. Sol kanatta Ercan bir kez daha karşılayan Şener var. Ercan şut atacak. Ercan'ın vuruşu son anda müdahale Ertuğrul'dan. Ercan'la gole yaklaştı Amed Sportif değerli futbol severler.
zor top tabii. Orada Şener'e çarptıktan sonra evet.
Savunmadan da sekiyor. Bir bombe kavis alıyor top.
Aynen. Ertuğrul önde yakalandı. Geriye dönmesi ve hamlesi iyi olmuş. Doğru olmuş.
Kamil. Baskı yine Fenerbahçe'den, topu kazandı Ozan'la Sarı lacivertliler. Diego pas. Fernandao. Fernandao yine çok kritik müdahale. Bir vuruş yanağlardan
Fenerbahçeli oyuncular biraz oyundan kopmuş gibiler ve Amedspor'un pas yapmasına da izin veriyorlar. Tabii onlar da attıkları golün moraliyle Fenerbahçe kalesine daha ciddi bir şekilde gelme.
müdahalesi vardı. Ramazan yeniden Şener. Şener. Nani. Sağ tarafta Ramazan. Savunmadan bir hata. Ramazan savunmanın arkasına saktı. Orta geldi. Bir vuruş, ikinci hamle. Top ağlara gidiyor Nani. Fenerbahçe 3-1 yaptı skoru. Luis Nani. Zorladı, zorladı, golü yaptı Nani.
Gerçek tabiri herhalde bu. Zorlaya zorlaya oldu. Yine çünkü ilk vuruşta kaleciden döndü, defanstan döndü. Sonrasında bir hamleyle gol atılabildi ama güzel gol oldu hazırlanış açısından.
Bu arada Sercan'a bir sarı kart var. Kalabalıkta. Atağı izleyelim tekrar. Burada Mansur mu o?
Evet.
Kalabalıkta işte bu sarı kartları kenara çekip göstermeyince hakemler ne biz anlayabiliyoruz ne izleyenler anlayabiliyor.
O da sıkıntıya sebep olabiliyor sonrasında.
Burada bir elle müdahale de var çünkü Mansur'dan. Öyle zannediyorum ki Mansur'a çıktı. Tekrar tekrar farklı açılardan geliyor görüntüye top. Bu şekilde gitmiş ağlara. Fenerbahçe bu golle 3-1 öne geçti.